Evet, Black giyen adamlar Pınarbaşı City maçı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Pınarbaşı City korner kullanacak. Maç hızlı başladı. Korner atışı kullanıldı. Vuramadı Ahmet, vurdu voley dışarıda. Orada bir karambol, bir şut ve gol. Bir anda Pınarbaşı City oyuncusunun önünde kaldı top. Çok ani bir gol oldu. Pınarbaşı City 1-0 önde. Furkan'ın golüyle Pınarbaşı City 1-0 önde. Maçın henüz 5. dakikası oynanıyor. Şimdi Black giyen adamlar hücum hazırlığında. Orada sıyrıldı. Top saklama düşüncesinde çaldı topu. Orada Pınarbaşı City oyuncusuna faul yapıldı. Geriye doğru kullandı serbest vuruşu. Ortaya bir pas. Uzaklardan bir şut, defanstan döndü. Top hala Pınarbaşı City'de. Çizgiye kadar indi, verdi pasını, orada kimse yok. Bir şut pozisyonu olabilir. Furkan verdi içeriye, defansın müdahalesi var, kaleci. Zor da olsa çıkarttı topu. Bir şut. Defans. Tempo yükseldi bu dakikalarda. Direkt geriye döndü. Güzel geçti orada. Verdi ortaya Serkan'a. Serkan vurdu ayağının dışıyla. Top direğe çarptı, ardından out. Top kaptan Ahmet'te. Saklıyor topu. Pası hatalı. Defans girdi araya. İkili sıkıştırma geldi hemen Ahmet'e. Şimdi Bilekler hücum hazırlığında. Orada tellerde mücadele var. Pınarbaşı City kaptı topu. Verdiler ortaya pası. Sol tarafa bir pas, bir şut. Top ayağına oturmadı dışarıda. Sol tarafa bir pas. Bir topuk pası ortaya. Pınarbaşı City etkili başladı maça, 1-0 önde. Ahmet verdi ortaya. Bir şut dışarıda, out. Evet, Bilek giyenler tehlikeli bir yerden serbest vuruş kullanacak. Hakem işareti verdi. Barajdan döndü top. Sıyrıldı orada. Çok güzel bir ara pası. Aldı topu önüne, vurdu kaleci. Şimdi sol tarafa bir pas. İstediği gibi atamadı topu. Ama Bilek giyenler oyuncusu aldı orada topu. Top tekrardan Pınarbaşı City'de. Döndü geriye, ortaya bir pas. İçeriği düşündü. Defans girdi araya.
Furkan verdi ortaya, tek pas. Tekrardan Furkan vurdu. Defans. Ortaya bir pas. Defans girdi araya. Şimdi hızlı hücum şansı olabilir. Hemen önde presi aldı topu Pınarbaşı City. Ahmet döndü ortaya. Sağ tarafa güzel bir pas. Değerlendiremediler pozisyonu. Uzaklaştırmaya çalışıyor Bilekgiyenler ama top hala Pınarbaşı City'de. Oyun devam ediyor. Bilekgiyenler uzaklaştırma düşüncesinde Pınarbaşı City yükleniyor, uzaklardan bir şut dışarıda. Pınarbaşı City eksik yakaladı. Bir şut ve gol. Çok şık bir vuruş izledik. Semih'in golüyle Pınarbaşı City 2-0 önde. Evet, Semih'in şık golüyle Pınarbaşı City 2-0 önde. Şimdi Bilekgiyenler hücum hazırlığında. Hücumda çoğalmakta zorlanıyor Bilekgiyenler. Pınarbaşı City çok iyi kapanıyor gerçekten. Araya bir pas. Top Pınarbaşı City'de. Şimdi hızlı hücum şansı olabilir. Defans girdi araya. Uzaklardan bir şut düşündü Ahmet. Olmadı, kaleyi vurdu. Bizim de kafamız karıştı gerçekten. Kaleciden şık bir kurtarış izledik. Şimdi kullanıldı hemen korner. Orada kalecinin bir sakatlığı var. Korner tekrardan kullanılacak. Korner şimdi tekrar kullanılıyor. Semih var topun gerisinde. Semih kullandı korneri, kaldırdı topu uzak noktaya. Kafayla indirdiler. Defans uzaklaştırdı. Top oyunda. Uzak noktaya bir pas. Aldı orada önüne, tehlikeli bir pozisyon olabilir. Çizgiye kadar indi. İçeriye vermek istedi. Defansın müdahalesi var, korner. Hemen kullanıldı korner. Orada kimse yok. Bilekgiyenler hücumu devam ediyor. İki kişinin presi var orada. Gol atışını Pınarbaşı City kullanacak. Korner kullanıldı. Bir voley, mükemmel bir gol. İnanılmaz bir gol izledik. Pınarbaşı City 3-0 önde. Berkay'ın golü.
Berkay'ın inanılmaz golüyle Pınarbaşı City 3-0 önde. Şimdi araya bir pas. Semih vurdu ve gol. Pınarbaşı City 4-0 önde. Çok rahat oynuyorlar artık. Semih'in golü. Bilek Yiyenler çok geç olmadan oyuncu değişikliği yaptı. Kaptanları girdi oyuna. Şimdi verdi tek pası. Çok iyi kapanıyor Pınarbaşı City. Sıyrıldı orada. Defanstan çok kritik bir müdahale, korner. Korner kullanıldı. Top kalecide kaldı. Çok şık bir hareket izledik orada kaptandan. Sonrasında pası istediği yere gelmedi. Şimdi uzun bir pas Semih'e doğru. Defans girdi araya. Sağ tarafa güzel bir pas. Biraz kendine geliyor gibi Bilek Yiyenler. Semih çaldı topu, verdi Furkan'a. Furkan'dan tekrardan Semih'e. Semih ayağından açtı. Kontrol edemedi topu. Furkan döndü. Berkay vurdu uzaklardan dışarıda. Korner. Semih kullandı uzak noktaya. Çok şık bir vuruş izledik. Ama gol olmadı. Out. Şimdi önde pres çaldı topu. Vurdu. Gol. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarının sonlarında Bilek Yiyenler golü buluyor. Evet, ikinci yarı başlıyor. Alper'in golüyle Bilek Yiyenler biraz da olsa umutlandı. Uzak noktaya bir top. Direkt dışarıda out. Önde presle başladı. Bedirhan aldı topu, vurdu. Dışarıda. İkinci yarı hızlı başlama düşüncesinde Bilek Yiyenler. Tehlikeli bir nokta. Topun gerisinde Furkan var. Furkan çekildi. Ahmet vurdu dışarıda. Hızlı hücum şansı olabilir Bilek Yiyenler adına. Ortaya çok güzel bir pas. Bedirhan bomboş. Bedirhan kontrol edemedi. Bedirhan kontrol etseydi net pozisyon olabilirdi. Pas biraz hızlı kaldı orada. Şimdi orada Furkan içeriye düşündü. Defansın müdahalesi var. Korner. Hızlı kullandılar hemen. Bir şut. Top Bilek Yiyenler'de kaldı. Alper aldı topu, verdi sol tarafa. Orada tellerde mücadele. Pınarbaşı çaldı topu. Direkt kaleye dönüyorlar. Kaleci direkt kullandı. Oradan da diğer kaleye.
Bir serbest vuruş daha kazandı bilek giyenler. Bu sefer kaleye biraz daha yakın. Alper var topun gerisinde. Tek baraj kurdurdu kaleci. Alper kullandığı yerden kaleciyi. Hızlı hücum şansı olabilir. Sıyrıldı. Semih alabilecek mi önüne? Top Pınarbaşı uzaktan bir şut. Mükemmel bir gol. Gerçekten mükemmel bir gol. Sefa'nın golü. Berkay vurdu. Kaleci Semih'in önünde kaldı. Semih vurdu. Yine kaleci. İki tane net kurtarış izledik. Furkan. Alper çaldı topu orada. Top hala Pınarbaşı'nda. Araya bir pas. Sefa'nın ikinci golü oldu. Furkan'dan asist, Sefa'nın golü. Sefa'nın golüyle Pınarbaşı City farkı biraz daha açtı. İyice rahatlamaya başladılar artık. Şimdi Ahmet hücuma getirdi topu. Defans girdi araya. Uzaklardan bir şut. Dışarıda out. Ahmet verdi Furkan'a. Furkan sıyrıldı. Verdi pasını Ahmet'e. Ahmet vurmadı. Verdi Semih'e. Tekrardan Furkan. Furkan kaldırdı. Verdi Semih'e. Semih vurdu ve gol. Pınarbaşı City çok rahat sayın seyirciler. Semih'in golü. Korner kullanıldı. Pınarbaşı defansı uzaklaştırdı. Furkan 2-2. Ahmet bindirdi, güzel bir pas Ahmet'e. Ahmet sıyrıldı. Verdi pasını Furkan'a. Semih. Tekrardan Furkan. Gerçekten şiir gibi futbol izliyoruz sayın seyirciler. Çok güzel paslaşıyor Pınarbaşı City. Furkan'ın golü. Şimdi Bedran vurdu uzaklardan. Güzel bir şut izledik. Kaleci kurtardı. Bir vole dışarıda.
Sıyrıldı. İçeriye düşündü. Defansın müdahalesi var. Korner. Korner hemen kullanıldı. Bir vole dışarıda. Sol tarafa Bedrihan'a. Şimdi Alper. Alper vurdu yerden. Ahmet'ten döndü orada. Ahmet'in pasının geçmesine izin vermedi Alper. Ama Ahmet aldı orada topu geri. Şimdi 3'e 2. Sol tarafa Semih'e. Semih döndü geriye. Sefa. İyi kapandı Bilek Yiyenler. Pınarbaşı hücumu devam ediyor. Semih verdi içeriye Ahmet. Kontrol edemedi topu. Şimdi verdi sağ tarafa. Orada pas hatalı. Net bir gol şansı kaçtı Pınarbaşı stadına. Şimdi kontra atak şansı olabilir. Bedran boş. Vermedi oraya. Bomboştu Bedran. Bir şut dışarıda. Eksik yakaladılar. Şimdi bir gol pozisyonu, bir şut dışarıda. Bilek Yiyenler bu dakikalarda defansta çok eksikler veriyor sayın seyirciler. Şimdi bir şut. Kaleci parmak uçlarıyla dokundu. Korner kullanacak Bilek Yiyenler. Bedri verdi sağa. Güzel bir hareketler orada. Kalecinin müdahalesi var. Şimdi kontra atak. Furkan ilerliyor. Furkan geçti. Furkan vurdu. Kaleci sonrasında defansın müdahalesi var. Korner. Semih kullandı. Kaleci dokundu orada. Şimdi Alper'de kaldı top. Alper verdi sağ tarafa. Bedran yine boş. Gol pozisyonu, Bedran vurdu. Kaleci ardından Bedran'a çarptı top. Tekrardan gol oldu. Orada bir karambol oldu. Bilek Yiyenler golü buldu. Bedran'ın golü. Alper ilerliyor topla. Alper vurdu. Bilek Yiyenler oyuncusu bir defans gibi davrandı orada. Top hala Bilek Yiyenler'de. Orada geçemediler. Şimdi uzak noktaya Furkan'a doğru çok mükemmel bir pas. Furkan alamadı önüne.
Hatalı bir pas, Bedrihan aldı topu, verdi sağ tarafa. Bir gol pozisyonu. İçeriye bir pas. Bedran vurdu. Kaleci. İkinci pozisyon yine kaleci. Çok net kurtarışlar izledik. Şimdi araya bir pas. Semih bıraktı Ahmet'e. Ahmet'in biraz önünde kaldı top. Sefa içeriye verdi. Ahmet dokunamadı. Şimdi eksik yakaladılar Pınarbaşı City'yi. Bedran'a doğru bir top. Yüksek. Furkan. Furkan çok rahat geçti. Furkan vurdu ve gol. Rahat goller buluyor Pınarbaşı City. Furkan'ın golü. Çok sert bir şut izledik. İkinci pozisyon yine kaleci. Şimdi Alper vurdu. Yine kaleci. İnanılmaz gerçekten sayın seyirciler. Semih bıraktı. Sıyrıldı. Vurdu. Dışarıda. Ortaya bir pas. Pınarbaşı City tempoyu düşürdü iyice. Pres yapmıyor bu dakikalarda. Artık maçın sonlarına doğru geldik. Farklı bir şekilde öndeler. Güzel hareketler izliyoruz orada. Kaleye vurmadı. Bir şut ve gol. Black Yenler'in içi çok zor artık. Evet, Fahri'nin golüyle Black Yenler farkı biraz daha azalttı. Şimdi hücum hazırlığında Black Yenler. Direkt kaleciye top. Fahri'den başka bir gol daha. Bomboş kaldı. Pınarbaşı defansa büyük boşluklar vermeye başladı. Fahri'nin golü. Sefa verdi Ahmet'e. Tellerde mücadele. Orada topu kaptılar. Bedran geçemedi orada. Sefa çok süratli. Kaleci çıktı ve topa müdahale etti.
Şimdi Semih'e. Sağ taraftan Ahmet bindirdi. Ahmet verdi içeriye. Alper'de kaldı top. İçeriye bir pas. Fahri. Bedrihan. Tekrardan Fahri. Artık vurması lazım kaleye Black giyenlerin. Değerlendiremediler pozisyonu. Şimdi eksik yakaladılar Ahmet. Sefa. Sefa sıyrıldı. Sefa vurdu. Kaleci. Her iki kalecinin performansı gerçekten çok iyi bugün. Eray verdi sağ tarafa Alper'e. Alper vurdu uzaklardan. Semih'ten döndü top. Top hala Alper'de. Şimdi kaldırdı içeriye doğru. İçeriye bir pas. Eray. Eray saklıyor topu. Çok güzel sıyrıldı. Çok güzel bir pas. Ve hakem maçı bitiriyor. Her iki takımı da tebrik ediyoruz. Kazanan PINARBAŞI City.